Önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli.
Gözleri yok benim dostlarımı körde yapılı yapabiliyorlar. Eski uğraşım seni yorar.
Restoranın önünde mi öldüreyim seni?
Bak gözleri yok benim dostlarımı körde yapılı yapabiliyorlar. İş güç para seni yorar. Bak gözleri yok.
Devam yok lan, yürü.
Neredesin Pango? Pango.
Unutma. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların geri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Tükendi gazolin, gazolin. Yavrum işte boğaza kadar lean. Et beni kendi cennetine tayin. Sokaklarda dar bil. Bilardo topu peşinde beş bil. Bu İstanbul karma yakar bil. Gençlik ateşim Phoenix kadar hot. Chill A S A P, her bir bok acil. İstersem oldu bil, harcamam pil. Boyar turkuaz, enerjim akar kir. Temizler seni pisliğin bile, amin. Olmayacak dua deme amin. Bizim ateşimiz de pişti Babil. Köşeye dön, müsait bir sokağa gir. Ölüsünü tanır katil. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların geri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli.
Gözleri yok benim dostlarımı körde yapılı yapabiliyorlar. Eski uğraşım seni yorar.
Restoranın önünde mi öldüreyim seni?
Bak gözleri yok benim dostlarımı körde yapılı yapabiliyorlar. İş güç para seni yorar. Bak gözleri yok.
Devam yok lan, yürü.
Neredesin Pango? Pango?
Unutma. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların geri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Tükendi gazolin, gazolin. Yavrum işte boğaza kadar lean. Et beni kendi cennetine tayin. Sokaklarda dar bil. Bilardo topu peşinde beş kan bil. Bu İstanbul karma yakar bil. Gençlik ateşim Phoenix kadar hot. Chill A S A P, her bir bok acil. İstersem oldu bil, harcamam pil. Boyar turkuaz enerjim akar kir. Temizler seni pisliğin bile amin. Olmayacak dua deme amin. Bizim ateşimiz de pişti Babil. Köşeye dön müsait bir sokağa gir. Ölüsünü tanır katil. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli.
Gözleri yok benim dostlarımın. Körde yapılı yapabiliyorlar. Eski uğraşım seni yorar.
Restoranın önünde mi öldüreyim seni?
Bak gözleri yok benim dostlarımın. Körde yapılı yapabiliyorlar. İş güç uğraşım seni yorar. Bak gözleri yok.
Devam yok lan, yürü.
Neredesin Pango? Pango, Pango.
Unutma. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların geri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Tükendi gazolin, gazolin. Yavrum işte boğaza kadar lean. Et beni kendi cennetine tayin. Sokaklarda dar bil. Bilardo topu peşinde beş kan bil. Bu İstanbul karma yakar bil. Gençlik ateşim Phoenix kadar hot. Chill A S A P, her bir bok acil. İstersem oldu bil, harcamam pil. Boyar turkuaz enerjim akar kir. Temizler seni pisliğim bile amin. Olmayacak duaya deme amin. Bizim ateşimiz de pişti Babil. Köşeye dön müsait bir sokağa gir. Ölüsünü tanır katil. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli.
Tuzları yok benim dostlarımı. Torba yapılı yapılıyorlar.